Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. altı pi metre verilmiş olan bir dikdörtgenin alanını. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. TÜREVİN uygulamaları konusunun seksen dördüncü hedef sorusunu çözeceğim. Yarım daire şeklinde bulunan bir pencere camı ışığı daha az geçirsin diye elde bulunan dikdörtgen şeklindeki film ile camın dışına taşmadan kaplanacaktır. Bu işlem ile ilgili camın çevresi ve filmin çevresi verilmiş. Buna göre film kaplı cam alanı en çok kaç metrekare olur deniyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. altı pi metre verilmiş olan bir dikdörtgenin alanını maksimum bulabilmek için işlem yapmadan önce önce bir dairemizi çizip onun üzerinde işlem yapalım. Çünkü buna göre işlem yaparsanız en büyük çevresi verilen bir dikdörtgenin alanını en fazla bulabilmek için bir kare olarak bulursunuz. O da üç pi bölü ikiye üç pi bölü iki olan bir karedir arkadaşlar. Bunun da alanı dokuz pi kare bölü dört olur. Ancak cevap bu değildir. Ee, bunu da şu şekilde gösterelim. Bakın, dışına taşmaması gerekiyor şeklimizin. Yani içinde çizebileceğimiz en büyük e, dikdörtgeni arıyoruz. Çünkü buna bakacak olursak şöyle dışına taşıyacak bir şekil olacaktır. O nedenle bunu en son e, bizim bulduğumuz dikdörtgenle kıyas için kullanacağız. Ancak bunu başlangıç olarak kullanırsanız böyle bir hataya düşebilirsiniz. O nedenle şöyle yapalım. Öncelikle bizim çev-, e, yarı çapımız R ise arkadaşlar, çevre uzunluğu yarım daire şeklindeki pencerenin iki R artı iki pi r'nin yarısıdır. Yani iki R artı pi çarpı r'dir. Bunu da R parantezine alacak olursanız pi artı iki bizim çevremiz olacaktır R parantezinde. Aynı zamanda bu şekilde verilmiş. Yani pi kök iki pi artı iki eşit olacaktır. Pi artı ikiler de sadeleşirse bizim R değerimiz pi kök iki olacaktır. O halde arkadaşlar bizim daire, yarım daire şeklindeki penceremizin içine sığabilecek maksimum alanlı dikdörtgen için şu işlemi yapmamız gerekir. Bu uzunluk da bizim için yarıçap olduğu için pi kök iki olacaktır. Bir çeyrek çember içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen arkadaşlar karedir. O halde burası da pi'ye pi olacaktır ki pi kök iki olsun burası. Buna göre de arkadaşlar burası da pi, burası da pi, Ve buralar da pi olacaktır. Bunların da toplamı altı pi'yi bize vermektedir. Yani bu bir sağlama amacıyla kullanılacak burada. İçine sığabilecek en büyük dikdörtgeni aradığımız için. Buradan da pi çarpı iki pi bize iki pi kare olan maksimum alanlı dikdörtgeni verecektir. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Dediğim gibi altı pi ile işe başlarsanız farklı bir yöne doğru gidecektir soru. Yanıtımız D seçeneği olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.